Merhaba, ben Banu Kaya. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek T V ağı Polymerupdate T V'ye hoş geldiniz. Bülten sonunda ücretsiz haber kanalımıza abone olmak için sağ alt köşedeki zil simgesine tıklamayı ve haber videomuzu beğenmeyi unutmayın. Geçen hafta Cuma günü ham petrol fiyatları yüzde ikiden fazla yükseldi. Hisse senedi piyasasındaki artışlar ve A B D'de pandemi koşullarında sağlanan gelişmeler fiyatlarda artışa neden oldu. Aynı zamanda Meksika Körfezi'nde kasırga beklentisi de petrol fiyatlarındaki artışı destekledi. Vadeli Brent petrol bir virgül otuz üç dolar artışla varil başına altmış altı virgül kırk dört dolar olurken, vadeli Batı Teksas petrolü ise bir virgül altmış dört dolar artarak varil başına altmış üç virgül elli sekiz dolar seviyesinden işlem gördü. Cuma günü C I F Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına bir dolar artışla beş yüz yetmiş altı dolar seviyesinde kaydedildi. Bu arada sizlere yeni hizmetimiz Polymerupdate Akademi hakkında bilgi vermek isteriz. Polymerupdate Akademi'de petrokimya, kimya, ilaç ve diğer ilgili sektörlerdeki bilginizi genişletmenize yardımcı olabilmek için özelleştirilmiş kurumsal eğitimler sunuyoruz. Özel hazırlanmış kurslar otuz yılı aşkın öğretim deneyimine sahip, alanında tanınmış profesörlerle her iş alanına özel olacaktır. Kursların amacı iş süreçlerinizi ve ürünlerinizi iyileştirmeye yardımcı olmak için size ve ekiplerinize profesyonel eğitim sağlamaktır. Petrokimya haberlerimizle devam ediyoruz. Geçen hafta Avrupa'da C I F Kuzeybatı Avrupa bazında spot propilen fiyatları da artış yaşandı. Fiyatlardaki artışı sınırlı arz ve canlı talep destekledi. Avrupa'da C I F Kuzeybatı Avrupa bazında spot etilen fiyatları da geçen hafta artış gösterdi. Bu artışı ise bölgede talebin artması ve arzdaki sıkışıklık etkiledi. Türkiye'de geçen hafta C F R bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatları yeterli arz seviyeleri ve düşük ithalat tekliflerinin etkisiyle geriledi. Geçen hafta Türkiye'de C F R bazında polipropilen fiyatları da aşağı yönlü seyir izledi. Bölgede arzın artması ve durgun talep P P satıcılarının fiyatlarını düşürmesine neden oldu. Yurt dışı tedarikçilerinin bölgede ithalat tekliflerini düşürmeleri de fiyatlara aşağı yönlü baskı uyguladı.
Türkiye'de C P R bazında P V C fiyatları da geçen hafta düşüş gösterdi. Zayıf alım ilgisi ve düşük seviyelerdeki ithalat teklifleri P V C fiyatlarında düşüşe yol açtı. Tesis haberlerine geçmeden önce S P E Global ve S P E Recycling ve S P E India işbirliği ile düzenlenecek olan Küresel Geri Dönüşüm ve Döngüsel Ekonomi Konferansımızın tarihleri hakkında bilgi vermek isteriz. Race Asya Sanal Konferansı'nın on beş on altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde düzenlenmesi planlanıyor. Dünyanın en iyi geri dönüşüm uzmanları Asya'nın plastik geri dönüşüm sektörünün sorunlu noktalarını ele almak için Race Konferansı'nda bir araya gelecek. Konferansın teması ise geri dönüştürülmüş uygulamalar ve bunların nihai kullanımları olacak. İspanya'da faaliyet gösteren Propakem, Nisan ayı ortasında bakım çalışması nedeniyle durdurduğu propan dehidrojenerasyon ünitesini Mayıs ayı ortasında faaliyete geçirdi. İspanya, Tarragona'da yer alan ünitenin yıllık üç yüz elli bin metrik ton polipropilen üretim kapasitesi bulunuyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son yirmi yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polimer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren on iki bin üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün yirmi dört Mayıs Pazartesi. Banu Kaya'yı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. facebook nokta com slash polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve at polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.